Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ben e, evimi düzenliyorum çekecektim. Evimi yapacaktık sizinle. Ama e, Roxy Gossip Girl olmuş gördüğünüz gibi. Ya Gossip Girl yoksa onun yerine Go- Roxy geçtiyse. Ya o dünyadaki Roxy ise. Of, çok değişik hissediyorum ya. Ha benim, bu arada bu benim kuzenim. O da oynuyor. Bir ara onunla video çekmeyi düşünüyorum. Onunla çekmezsem olmaz. Onunla çekeceğim. İsmi çok değişik biliyorum. Bakalım gerçek Gossip Girl ne yapıyor? Bakalım. Ben aa Jenny sıfır sıfıra bakmam lazım. Yeni kıyafet çıkarmış diyorlardı. Jenny böyle mi yazılıyor bilmiyorum. Portekizcem yok. Evet, yanlış yazmışım. Of, buradan geri döneceğim şimdi ya. Düşmeyeyim de. Ben niye onu bilmiyorum ya. Dalin Dalinli X kurbağayı aktif bulursam onunla da video çekeceğim. Sözüm var, video sözüm var ona kuzenimle. Ee, o Sandıklı köyünde yaşıyor. Biz uzağız birazcık. En son halamın düğününe giderken onunla oynamıştık. Yani daha da oynamadık. Hmm, bakalım kimler var. Uf, Lana burada. Jenny nerede? Jenny yok. Jenny yok. Jenny'nin nasıl yazıldığını da bilmiyorum. İngilizce, İngilizce ile aram yok benim o kadar şu. Bu arada bu mobilyalar gelecekmiş. Spoilerlarını izledim. Ben <laughs> bakamıyorum. Kardeşim ne takas atıyorum be sen de. Neyse, Jenny'yi bulamayacağız. O zaman biz şey yapalım. Evimizi düzenleyelim. Of git be. Bu uçağı nasıl biniyoruz bu arada? Şöyle evimi düzenlemeye gidelim. Ben bir odasını bitirmiştim. Ama sadece bir odasını. <laughs> Param yetmedi. Petlerimi satabilirim para için. Çünkü paraya çok ihtiyacım var bu evi yaparken. Zaten petler geri geliyor gir çık yapınca. Arkadaşlar beni bir yüz like yapar mısınız? Adım D'si Büyük Defnos T V. T V'si de birleşik. on dört yirmi dokuz üç I D'imde. Gidim.
Ben ezbere biliyorum. <laughs> Bir tek burasını yaptım. Bu odayı yapacağım benim odam olarak. Türk bayrağı. Girişte de böyle Türk bayrakları var. Bir de şu odayı yaptım. Burası çocuk odası. Böyle bebek falan gelirse diye. Şunlardan fazla koyamadım çünkü param yoktu. Fakirlik. Ya bir insan oyunda bile fakir olur mu ya? Oyunda bile fakir olur mu? Ben bu arada buralara ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Üst kata neler yapacağım. Of, çok... Ev çok geniş. Eşyalarım için aldım bu evi. Ama ev bayağı geniş. Hangisini ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Buraya ben bir tuvalet yaparım. Burası tuvalet olur. Niye söylüyorum ki, sizinle yapalım hemen. Şöyle birinci kattan. Şu odadan devam edelim. Of, ikinci kattaymışız. Bu odadan devam edelim. Benim kendi odam olacak burası. Geniş, ferah. Konfetime bakın. Hepsi de çarktan çıktı. Oyuncaklarım da var. Onları da ekleyeceğim. Oyuncak, ben kullanıyorum oyuncakları. Bakın böyle üç tane istasyonum var benim. Oha! Benim nerede bu kadar şeyim var la? Ha, gerçi sizinle almıştık. O videoyu hala yayınlamadım, yayınlayacağım. Aslında yayınlasam mı yayınlamasam mı bilmiyorum. Bakın neler aldım. Şu ikisi. Ay bir dur. Şu üç yerin güzelliği şaka mı? Üç yerin güzelliği şaka mı? Hepsine güzel beleş paket aldım. Admini biraz kazıklamış gibiyim. Ama banyo kısmı eşyalarım o kadar yok. Bir tek bu var. O kadar fakirim ki. Resmen fakirim, fakir. Tatil sezonundaki her şeyi aldım. Şu ışık dışında. Sıfır yer çekimine de bayağı aldım. Bu istasyonu gösterdim mi hatırlamıyorum. Of, boy aynamı unutamam. Nasıl unuturum? Unuttum ben şu ama boy aynasını. Benim favori boy aynam. Artık bu. Şöyle çaprazlama koyayım. Ben çapraz şeyleri seviyorum.
Çaktırmayın. Bunu da çapraz koymuştum ve bitki vardı arkasında. Bir günün videosunu çekiyorken. Arkasında bitki vardı. Ben çapraz eşyaları çok seviyorum açıkçası. Neyse, ne koyabiliriz? Sıfır yer çekemiyorum. Haziran Festivali'nde çok bir şeyim yok. Sadece bunları aldım. Mesleklerde benim bir sürü eşyalarım var. YouTuber paket. Zamanında aldığınız paketler size işe yarayarak geri dönüyor. Yani ben de işe yarayarak aldım. Ama bir kere, birkaç kere kullandım. O kadar şey değil yani. Hoşuma gitmedi. Ben paramı en çok neye yatırırım? Şeye yatırıyorum en çok. Ee, ev eşyaları ve kıyafetime. Kıyafetin olmazsa karakter kötü olur diye düşünüyorum ben. Benim düşüncem hep öyle. O yüzden ben hep şey yapıyorum. Ne oynuyor? Video izleme, döverim seni. <gasps> Hayır, yanlışlıkla kapat video listesi yapmışım. Hayır, video devam ediyor. Bitmemiş. E, o ekran neydi? Ne oluyor abi? <laughs> Sonra P K X'de değilmiş. Mobizen'deymiş. Nasıl bir şeyse ya. Anlamadım gitti ya. Yılbaşında bir sürü mobilya aldım. Dediğim gibi yılbaşında başladığım için. Hmm. Ne alabilirim ki? Ev mobilyalarından bakalım. Bitki. Önceliğimiz bitki. Aa, bu bitki bana nereden geldi? Tam da videosunu çekeceğim dedim, bitki geldi bana. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bu bitki aslında nereden geldi? İki boyutlu bitki. Şöyle yandan bakınca kayboluyor. iki D bitki. En iyisi ben bu bitkimi koyayım yatağımın arkasına. Tabii ki bitki görünmüyor. Yatağı biraz daha öne çekmem lazım. Heh, tamam, böyle iyi. Yanına da aksesuarlarından koyalım. Süsler.
Çaktırmayın, benim bunlardan dolu. Ne yapabilirim? <clears throat> Benim gene ses tonu gitti. Buldum ne kullanacağımı. Bunu kullanacağım. Bak güzel. Doğum günü partisi var gibi duruyor ya. Of, seni ne tarafa koysam? Böyle koysam. Tamam, burası daha iyi ya. Yukarı. Tamam. Şimdi ben gardırop koyayım. Biliyorsunuz ben gardırop almıştım. Videoda kullanmıştım. Hatta şu gardırop. Şu. Dev gibi. Üzgünüm. Aslında ben çok giysi giydiren insan değilim. Gardırop kullanan, pardon. Gardırop o kadar çok kullandığım yok benim. Yani nedense bana çok boş geliyor gardırop. Bir tek videolarda kullanıyorum. Başka hiçbir şeyde kullanmıyorum. Defnos T V her şeyi bu videoda söyledi yapsam. Başta. <laughs> Komik olur mu ya? Şuraya ufak bir makyaj masamızı koyalım. Çok ufak. Ufak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim makyaj masam bu kadar. Minnacık. Başka ne koyabiliriz? Işık koyalım. Ne koysak ışık? Ben bilmiyorum. Şu lambayı koy. Lan yanlışlıkla çıktım. Şunu koyayım. Bir tane arkamıza mı koysak? Yok ya, şuraya koyalım. Çalışma masası. Ufak bir odayı ben video çekme alanı yapacağım. Böyle tamamen yeşil alan. Sizinle bu evi bitirebilir miyiz bilmiyorum. Yarım saat ya da bir saatlik video olabilir. Of, bilmiyorum ne yapsam ya. Eve şelale koymak istiyorum. Benim favori şeyim bu. Süsüm olarak geçiyor bu. Ben bu benim favori. It is, ben, it is my favori. Çaktım ben İngilizcemi değil.
Banyo eşyalarım. Fakirce. Nesi fakir lan, kuram eşyalarım var. Onu da parayla aldım. Altınla. Hiç para yatırmadım oyuna. Keşke yatırsaydım. Ama izin vermiyorlar. Oyuna para yatıramıyorum. Fakirliğin de böylesi. Ne diyeyim? İzin vermiyorlar yatırmama. Aa! Ağlayacağım şimdi. Herkes oyuna para yatırıyor. Ve benim tek istediğim şey Kuromi paketindeki kıyafetler. O kıyafetler aşırı güzel. Aşırı. Benim Max öpücükle. Of, ne yapabilirim? Ben de şu yatı falan aldım. Nerede koyacağımı bilmiyorum. Çünkü benim havuzlu bir evim asla olmayacak. Çünkü ben fakirim. Bir dakika lan. Oha, bu ne? Bu ne? Pardon, siz göremiyorsunuz. Şu ne? Şu. on beş elmaslık. O ne? Ben de istiyorum. Şöyle bir çalışma masası koyalım. Of, benim bilete ihtiyacım var ya. Bir tane bilgisayar alayım. Gerçi var diye biliyorum. Bir tane bilgisayarım var, onu kullanacağım. Onu burada kullanmayı düşünüyorum. O yüzden bir tane daha ihtiyacım var. Şöyle uzun bir çalışma masası. Ortaya tabii ki benim Max bitkiler giriş yapıyor. Neredeydi benim bitkiler? Ufak masa lambam var mı benim? Ha, yok. Bu da fakirce. Bu var. Bu benim favori çiçeğim. Olmak üzere. Çiçek uçuyor yalnız. Kamerayı yana... Af, çok yan oldu. Bu niye bu kadar inatçı? Havada olacağım diye mi dua ediyor?
İnatçı bitki. Orada kal. İstemiyorum seni. Bir dakika şunu alıp şöyle en üstte şöyle ortalarda yapayım. Tamam. Böyle iyi. Girişe şöyle bayraklar astım. Ben Türk milletçisiyim. Bu eve giren anlasın ki bu kız Türkmüş. Aynamızın oraya şöyle bir tane ışık koyalım. Belki fotolarda işe yarar. Birazcık buradan ablamı kastederek yapıyorum. Birazcık ablama, birazcık kardeşimin fikri, birazcık ablamın, biraz da kendi irademle yapıyorum evi. Yani değişik bir ev olursa özür dileyemem. Çünkü bunu e, üç kişi yapıyoruz bu eve. Benim kardeşim ufak yapamıyor. Onu yine ben söylüyorum. Ama bir ara ona karakter ya da ev yaptırmayı düşünüyorum, bir tane evi. Ya da ev yapıp ona ev vermek istiyorum. Çünkü e, az da olsa benim hesabıma benden bazen alıyor, veriyorum telefonu. Ve hep şey yapıyor, P K X'e giriyor. Ben de girme diyorum, eşyalarımı falan siler diye. Benim evimi kurcalıyor. Her çocuğun eşi. O yüzden tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Buradaydı bilgisayarın ama. Bilgisayara param. Evet, bir tane var. O zaman sizinle bir bilgisayar alıp gelelim. Şu bahçeye oyuncaklar olarak da şu Tom'u koyayım. Tom neredesin? Tamam. Şöyle bir çıkalım. Ayağımda paten vardı. Keşke çıkarmasaydım. Bugün iki tane video birden geliyor. Deli. Oha! Özel dünya gibi olmuş. Üç kişi var. Saat de şey yani. İki. Uf, çok iyi lan. Özel server sanki. Oyunda arkadaş kim var? Özel serverdayım arkadaşlar. Belki özel server bug'ını yaparız sizinle. Kimse olmaz, sadece biz oluruz. Of, çok iyi lan. Keşke bu server'a kimse gelmese. Şimdi ben bilet almaya gideceğim. Bir bakacağım herkes burada.
Adamlar da yok. Bu saatte niye kimse oynamıyorsa? Tuhaf. Şekilli hareketler benim işim. Yavuz Selim'i gördüm. Mira da dünyada olması lazım. Aa, ben bunu bilmiyordum. Hiç böyle bu güncelleme geldiğinde robota gitmediğim için. Admin ya, teşekkürler. Thank you very much. Biletimiz yeter mi ki? Yetmezse ben bilet kesip gelirim. Hadi bakalım, inşallah yeter. Bakıyoruz yavaş yavaş. Zaten dört yüzden başlıyor ya. Ay ben bir de şeyden aldım. Ee, birazcık fazla pahalı. Ben bin sekiz yüzlük yerden aldım. <laughs> altı yüz yaparım. Şunu alırız. O zaman siz burada durun. Ben bir kasıp geleyim. Arkadaşlar kasamadım. Vermiyor bilet. Kazıkçı oyun. Kazıkçı. Gidiyorum. Ve server dolmuş. Diyeceğim de kimse yok. Şunları. Özel server. <laughs> Gerçekten özel serverda değilim. Çünkü benim ee, özel serverım yok. Ben fakirim. Uuu, boş. Oh dünya tam benlik. İstediğimi yapabilirim lan aslında. Manas Ne yapabilirim? Neyse evimi yapalım. Konuya dönelim. Part iki yapacağım herhalde. Çünkü ev kocaman. Ve part bir yaparsam izlemezsiniz. Bir saat falan sürecek çünkü. Part bir. Yapacağım ya part bir. Çok uzun sürüyor yoksa. Tamam. Tamam tamam tamam. Burası. Bu oda şuraya yamuk koymuşum. Bu da çok yüksekte. Olduğum odadan başlayalım.
Ee, bu sandalyeyi nasıl koyacağız öyle? Seni of çok yamuk duruyor böyle de. Ha bak bu iyi. Burası iyi. Şuraya dolduralım. Bak maksimum üç oda yapabiliriz. Çünkü zamanımız yetmeyecek. Çok uzun sürecek. Yani o kadar uzun sürmesini de ben istemiyorum. Çünkü uzun sürünce kimse izlemiyor. Bunu herkes biliyor izlenmediğini. Tamam. Tamamdır. Bak sadece şurası boş. Şurası. Ne koyabilirim ki oraya? Bir sürü eşyam vardır. Ama hala diyorsundur ki ne koyabilirim? Bundan mı koysak? Yetmez ki. Orası büyük bir alan. Para da vermek istemiyorum boşuna. Kullanmayacağım şeylere. Of ya, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Da koyabilirim. Yatağımız var, şeyimiz var, her şeyimiz var. Sizin de biliyorum vaktiniz gidiyor ama ben bulamıyorum. Koşu bandı mı koysam? Koşu bandı koyalım. Evde koşu bandının ne işi var ama olsun. Defnos'un evinde her şey olabilir. Bu arada ben her YouTuber gibi buluşma yapmak istiyorum. Ama gelen kim ki? Bir iki kişi. Buluşma yapsam desem ya hesap açıp gelirler. Hesapları yoksa da yükleyip gelirlerdi ama benim takipçilerim öyle mi? Beni seven de yok yani. Seven bile yok. Kim gelecek? Yani çok şey. Bir iki kişi. Bir iki dediğimde Aliya T V. Bebek Solot'un hesabı varsa o gelirdi.
Başka gelen olmaz. Çünkü ben sevilmiyorum. Biliyorum bunu. Sevilmediğimi. Yani o yüzden buluşma yapsam kimse gelmez. İki oda yetişti arkadaşlar. Çok üzgünüm. İki oda yetişti. Bu oda zaten yapılıydı. Evet arkadaşlar. Bir dakika, şu an değil. Şöyle söyleyeyim. Bir de bu odam var. Evimi gezdireceğim. Bitireceğim bu evi. Part iki falan çekeceğim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.